Bugün bir balık oluyoruz arkadaşlar. Şöyle ki bir akvaryumun içindeyiz. Normalde yanımızda arkadaşlarımız da var. Ancak bu arkadaşlarımız bir şekilde bu akvaryumdan alınıyor artık. Farklı yerlere veriliyor ve biz tek başımıza bir fanus şeklindeki akvaryumun içinde kalıyoruz. Daha sonra bu fanusun içinde şöyle bir çözüm buluyoruz arkadaşlar. Bu fanusu ittire ittire adeta bir topun içindeymişiz gibi arkadaşlarımızı aramaya başlıyoruz arkadaşlar. Abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Beğenerek bu videonun daha fazla insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Çünkü YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şimdiden elleriniz dert görmesin diyorum. Çok teşekkür ederim. Oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. Bir fırın gösteriyor ilk etapta. Evet, bir ekmek almaya gelen insanlar var. Sanırım ekmeklerin biri yalnız hareket ediyor. Bunun içinde balık falan mı var acaba? O özel ekmeklerden var mı diyor. Kadın yok diyoruz galiba. Bu ekmekleri ne yapacak? Bize mi getirecek? Aa, pet shop var şurada. Balıklar bunu sevecektir diyor. Herhalde bize falan gelecek bu ekmekler diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Tamamdır. Arabamız hareket etti ve galiba bize getirdiler. Evet, biz de bir pet shop'tayız demek ki. Anladım. Arkadaşlarımız o zaman satın alınıyor vesaire, öyle bir şey oluyor demek ki. Anında bizim şu turuncu olan balık olduğumuzu düşünüyorum. Bize ekmekler atılıyor. Oo, hepimiz çok mutluyuz. Saat ilerliyor. Ekmekler yavaş yavaş bitiyor. Yavaş yavaş bize veriyorlar çünkü ekmekleri dilim dilim. Tamam, artık balığı yönlendirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Tek başımızdayız şu anda ama o fanus dediğim balığın içinde, fanus dediğim akvaryumun içinde değiliz. Onunla gezineceğiz ama anladığım kadarıyla şehrin içinde. Maceradan maceraya atılacağız balık olarak. Kaçmamızın zaten dünya içinde tek yolu o. Ya da her tarafı su basacak falan yani. Şu an şu yemleri toplamamız isteniyor sanırım, bir öğretici gibi arkadaşlar. Şu yemleri hemen toplayayım. Şunu da alabilirsek güzel. Şuradan şunu alabilirsem güzel olacak. Şöyle atlayalım. Galiba bütün yemleri yedim ve gayet mutlu bir şekilde çevreme bakınıyorum. Evet, yine bir yem atıldı. Bir arkadaşımız aldı yemi. Oo, bayağı şişti. Hepsini kendisi mi yedi, ne yaptı? Yani bakın, yani böyle arkadaş ortamında gayet akvaryumun içinde eğlenen balıklarız aslında. Anladığım kadarıyla bir gün işler yolunda gitmeyecek. Evet, bu herhalde pet shop'un sahibi gibi bir şey anda ilerliyor. Evet. Diğer balıkları alıyor şu anda. Yani ağıyla arkadaşlar. Biz kaçıyoruz mu? Ne yapıyoruz? Yoksa bizi bırakıyor mu zaten bilerek acaba? Galiba bizi bırakıyor ya. Tamam. Şurada level 1 diyor ve The Ocean Beckons bölümüyle I Am a Fish oyununa başlayalım bakalım. Gerçekten bir akvaryumun içinde hareket etmek bir hayli zor olacak. Onu kırmadan şehrin içinde dolaşmak. Bakalım neler yapacağız. Evet, şu anda artık tek başımıza kaldığımız için gördüğünüz gibi bizi bir fanusun içine koydular. Bir fanus akvaryumun içindeyiz. Herhalde o üst tarafını kapatacaklar. Yoksa su biz yuvarlarken onu, evet, üst tarafı da yeminimizi atıyor. O yemin üzerindeki balıkları arkadaşlarımıza benzetiyoruz şu anda. Duygusal yani gerçekten ve onları bulmak istiyoruz arkadaşlar. Şu anda fark ediyoruz ki akvaryuma böyle dokunarak falan bunu hareket ettirebiliriz biz. Ve bu şekilde hareket ede ede belki arkadaşlarımızı bulabiliriz. Çok hoş bir konsepti var. Çok güzel bir fikir bence bu arada. Oyunun oynanışı da güzelse eğer. Şu anda akvaryumumuzdayız. Akvaryumumuzu şöyle vura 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 gezdireceğiz. Ama tabii bakın şu anda örneğin yana mana gidersek akvaryum kırılırsa bir balık olduğumuz için bu bizim sonumuz anlamına geliyor. Öyle bir kötü yanı var. Şuradan ilerleyelim şimdi. Şurada bir checkpoint var sanırım. Tamam, checkpoint'imizi de aldık. Oo, üstte başka bir arkadaş daha var. Artık yapacak bir şey yok. Herkes çok dikkatli gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Düştüğümüz anda kırılır. Camdan bir fanus sonuçta. Oo, o yerde başka bir tane daha mı var? Bütün balıklar mı benim yaptığımı yapıyor? Düşsem herhalde kırılmaz zaman. Tamam, güzel. Hemen döndüre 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 ilerlemeye başlayalım. Çevreme bakıyorum şu anda. Şurada kapı açık, herhalde dışarıya çıkabiliriz. Pet Shop'tan kaçıyoruz şu anda arkadaşlar. Acaba gerçekten bir balık böyle bir şey yapabilir mi? Yani fanusu ittire ittire hareket ettirebilir mi? O kadar güçlü mü? Hiç emin değilim. Au, dışarıya çıktık baya baya. Baya canlı bir şehir falan var yani. I am a Fish yazısı çıktı. Ve buradan devam edeceğiz, ilerleyeceğiz anladığım kadarıyla arkadaşlar. Oh, şimdi ne yapacağız yalnız? Büyük sıkıntı. Buradan gidersek sıkıntıya uğrarız gibime geliyor. Ama şuradan şuraya atlasak kırılmaz mı ya? Buradan geçiş yok gerçi. Biz dümdüz ilerleyeceğiz arkadaşlar. Dümdüz ilerleyeceğiz. Şöyle yavaş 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 gidelim. Tamam. Şuraya girebilirsem güzel olacak. O tamam. Buradan bu ipin arasında karşı tarafa doğru geçmiş olacağım. Şuradan da şöyle atlayalım. Evet, checkpoint'imizi de yine almış olduk arkadaşlar. Şu ana kadar gayet güzel gidiyoruz bence. Hemen şöyle çıkabilirsem. Tamam, yine burada bu oluklara abi gire gire şu artık elektrik teli midir bunlar nedir?
Buralarda böyle yuvarlana yuvarlana aralardan geçeceğiz. Henüz hiçbir insan da bizi görmedi. <laughs> Enteresan bir macera alıyor gerçekten. Saksıları maksıları devire devire bir tane daha checkpoint aldık. Birazcık hızlı kaçtık ama aman tanrım kırıldı. Oh, yan tarafta yatak varmış. Yatağın içine girmemiz gerekiyordu. Tüh, tamam. Tekrar respawn yaptık. Başlayalım şu şekilde. Şuradan beri bir gidelim. Tamam, şu yatağın üzerine birazcık yavaş bir şekilde inebilirsek. Biraz daha yavaş. Tamam. Tamam, tamam. İndik. İndik. Yine şuradan ara... Oyun zorlaşmaya başladı biraz. Balığı yine kaybetmiş olduk maalesef. Tamam, halledeceğim ama. Halledeceğim. Halledeceğim. Tekrar diyorum. Tamam, burada yatağın içine gireceğiz. Biraz aslında yavaş olmaya çalışıyorum ama kontrol de o kadar kolay değil arkadaşlar. Şöyle yavaşlatıyorum falan ama bakın şu anda örneğin durduramadım yani. Bir durdurup aslında belki hareket etsek daha iyi olacaktı ama öyle bir şansımız pek yok. Tamam, burada da yine şeyin içine gireceğiz galiba ama şöyle, evet, buradan ilerleyebiliriz bence.
All right, Barbara. Lovely day for a walk, ain't it?
Aa, buradan dönüş yok mu? Var. Burada ama nasıl yapacağız? Bir dakika dur, yavaşlamam gerekiyor. Yavaşla, yavaşla. Ha, çatladı ama kırılmadı. Güzel. Yeni checkpoint'i aldık. Çatladı.
Dur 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 dur.
Tamam, kırılmadı. Güzel. Şunun üzerinden geçecektik galiba. Birazcık yanlış oldu ama istikametimiz. Şuradan da demek ki gidilebiliyor. Çatladı kavanozumuz. Şuradan şöyle ilerleyelim. Dön abi şu tarafa. Tamam, şuradan girersek bence herhalde doğru yolda olacağız diye tahmin ediyorum. Çatlak. Oo! Orası da kırıldı. Çatlak fanustayız zaten. Az kaldı gidiyorduk yine ha. Şuradan aradan girebilirsem güzel olacak. Şurada bir checkpoint var. Dur. Geri gidelim abi. Geri ittiremiyoruz mu? İttiririz bence. Heh. Tamam. Şuradan da şu checkpoint'imize yavaş yavaş gidiyorum, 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 gidiyorum. Hop. Alamadık bundan checkpoint'i. Arkadaşlar kontrol düşündüğünüzden daha zor ya. Düşündüğünüzden daha zor, onu söyleyeyim. Tamam, respawn diyelim. Devam edelim biz. Biraz daha yavaş hareket etmeye çalışacağım dediğim gibi. Şurada hemen önümüzde bir checkpoint var. Buradan ne yapacağız biz buradan ya? Bir dakika, buradan geçiş. Ha, şurada arada bir ip var. Tamam. Buradan şu karşıya geçeceğiz. Şuranın arasından. En azından fanusumuz yenilenmiş oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz demin bir çatlağımız vardı. O çatlaktan kurtulmuş olduk. Tamam, şöyle bir bakalım çevremize.
Buralarda pek bir şey yok gibi. Ya buradan gideceğiz. Ne yapacağız ki? Bu çiçekler koruyacak bizi, değil mi? Evet, korudu. Güzel. Şöyle dönelim. Dön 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 dön. Şuradan bir checkpoint'imizi alalım. Tamam, şimdi ne yapacağız? Birazcık yavaş olmaya çalışacağım. Yani şu aradan başka da geçiş var mı? Yok galiba. Tamam, buraya sıkışacak mıyız? Ama çiçekler tamam. Arabalar var. Arabalar var. Geç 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 geç. Araba çarptı. Araba çarptı. Sağlık olsun arkadaşlar. Aşağıya nasıl ineceğimizi anladık. Sakin bir şekilde inince çiçeklerin üzerinden falan filan derken atlayabiliyoruz arkadaşlar. Tamam, şöyle yapalım. Hop. Çiçekler. Burada arabalardan kurtulmamız gerekiyor bir şekilde. Tamam, kurtulduk. Deminki duruma düşmedik. Şimdi birazcık frenlemem gerekiyor. Frenliyorum. Ne tarafa doğru ilerleyeceğiz acaba? Şuradan mı ilerleyeceğiz? Oğlum insanlar beni görmüyor mu şu anda bu arada? Düşünsenize böyle bir şey gördüğünüzü. Akvaryumun içinde gezinen birisi. Yok, buradan gidilmiyor. Sıkıştım hatta bu araya şu anda. Evet. Araya sıkıştım. Aa, denize mi atlayacağım acaba? Aa, tamam. Geçtik. Denize atınca aslında kurtulmuş oluyoruz. Balığız sonuç itibariyle. Continue diyelim arkadaşlar ve devam edelim. Şimdi neler olacak bakalım. Tamam, akvaryumu ne yapıyoruz? Açmaya mı çalışıyoruz şu anda?
Look! A fish! We'll hide it in the loft so Mum and Dad don't
Tamamdır. Level 2'ye geçiyoruz arkadaşlar. Hemen şurada level 2'den yolculuğumuza devam edebiliriz. Evet. Bizi birisi buldu sanırım. Böyle eve mi getirdi yine? Ne yaptı? Garip bir yerdeyiz şu anda. Bakalım dur. İttire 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 birazcık şuradan kaykılabilirsem güzel olacak. Oradan düşersem kırılır. Şuradan dümdüz gitmem gerekiyor. O tahtayı galiba ittirebilirim. Akvaryumumla. Yes. Tamam, buradan yine bir checkpoint'imizi alıyoruz. Güzel haber. Şuradan bence ilerleyeceğiz ya. En mantıklı yol burası gibi duruyor. Yine biz denize varmaya çalışıyoruz anladığım kadarıyla o zaman. Demin de o şekilde olduğuna göre şöyle ittire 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 ittire. Şurada yine bir checkpoint'imiz var. Onu da alıp yolumuza bakalım. Aldık bunu da. Güzel. Buradan ne yapacağız? Aşağıya mı ineceğiz? Burada bir merdiven gibi bir şey var ama burası acaba açılıyor mu aşağı doğru buradan kaysam? Bilemedim şu anda. Yok, buraya giriş yok. İttire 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 ittire. İlerleyelim bakalım. Tamam, burada bir şey de yedik. Şöyle dümdüz gidelim bakalım. Şurada galiba aşağıya doğru bir iniş gibi bir şey var arkadaşlar mı? Yok. Yok burada bir şey. Tamam o zaman. Şöyle acaba altından falan mı geçeceğiz? Şu öyle bir şey olabilir belki.
Tamam, şuradan şöyle yavaş yavaş geçmeyi deneyelim o zaman. Bakayım girecek mi oraya? Yok. Girmiyor. Tamam, buradan da değilmiş demek ki. Bakalım şöyle bir çevremize. Şu tarafa doğru ilerleyeceğiz bence ya. Acaba şu şeye mi bir şey yapacağız ya? Merdivene mi bir şey yapacağız? Ya da şu arkada mı boşluk var? Oradan mı gireceğiz diye düşünüyorum. Şuradan şöyle bir çıkayım bakayım. Şu tarafa doğru bir gideceğim. Bir dakika. Dön abi. Dön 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 dön. İlerle bakalım. İlerle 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 ilerle. Bak şurada boru gibi bir şey var. Buraya mı gireceğiz acaba? Yok abi bu şey ya galiba. Bir dakika. Bizim yine bu merdivenle alakalı bir durum var ya. Merdiveni ittireceğiz bence. Şu merdivenin şeyine girip buradan ittirebilirsek güzel olacak. Doğru mu düşündüm? Evet. Bu evet tamam. Buradan aşağıya doğru geçiyoruz. Checkpoint'imizi alıyoruz. Güzel. Şimdi yandan beri ilerleyelim. Tamam, buradan gidelim. Şurada yine bir checkpoint'imiz var. Onu da almamız gerekiyor. Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Kötü bir düşüş oldu. Neyse, sağlık olsun. Respawn diyelim, devam edelim. Ne taraftan da? Ha, şuradan ilerliyorduk. Okey. Şuradan dümdüz geçelim bakalım. Şu şekilde. Tamam. Şuradan gidebilirsek güzel olacak. Uf, çok hassas bir yer ya burası. Biraz yana kaydı mı direkt aşağıya yuvarlanabileceğimiz bir yer arkadaşlar. Tamam. Buradan bunu aldık. Duralım burada. Buraya mı gireceğiz acaba? Evet. Evet ama trambolin var aşağıda. Çok güzel. Çok güzel. Trambolin bizi havuza mı fırlattı? Havuza fırlattı. Havuza fırlattı. Şey kırıldı ama şeyin içinde olduğumuz için kurtulduk. O zaman şuradan falan bir yerden giriyoruz herhalde biz. Bakayım. Evet, giriyor. Tamam. Burada bu havuzun herhalde böyle temizlik şeyi gibi bir şey. Giderden beri gidiyoruz. Şu anda gidere girdik. Bakalım nereye varacağız. Şöyle yavaş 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 gidelim gidelim gidelim. Oo. Nereye geldik? Büyük böyle bir herhalde burası lağım gibi bir şey. Ha, şuradan suya atman gerekiyor kendini. Hah, girdim. Neredeyse fenalaşıyordum ama o sırada tekrar suya girmeyi başardım arkadaşlar. Tamam. Suyun içindeyiz hala. Ne yapmam gerekiyor ki burada? Şuradan çıksak. Tamam, buralardan böyle üstten üstten atlarız. Burada böyle iğneler miğneler var. Bunlara fazla dokunmamam gerekiyor galiba. Oğlum iğne bana mı girdi? Hay Allah ya. Ne yapacağım? İğneye takıldık ya. Olacak şey değil. Neyse. Tamam, buradan gidiyoruz. Buradan giremem yani. Mecbur çıkacağım yine yukarıya doğru. Çık dostum, çık çık. 10 numara 5 yıldız olacak ama. Hah, şöyle bir atladık, tamam. Güzel. İğnelere falan dokunmamamız gerekiyor. Pisliklere takıldık, yine takıldık ya. İşte arkadaşlar denize, suya falan bir şeyler atmanın ne kadar yanlış bir şey olduğunu bir kez daha görüyoruz şu anda. Tamam, neyse kurtulduk ama her zaman her balık bu kadar şanslı olmayabiliyor. Buradan kaldığımız yerden bir sonraki bölüm devam ederiz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.